Mayasız sütlü lavaş yapıyoruz. Öncelikle açıklamalar kısmındaki malzemelerle yumuşak bir hamur yoğuralım. Hamurumuzu 14 parçaya bölüp beze yapalım. Yapmış olduğumuz bezeleri bir tabağın içerisine alıp üzerine bir poşet geçirip en az yarım saat dinlendirelim. Sonrasında altına ve üzerine bolca un serperek önce merdane ile açalım. Sonrasında oklavayla çevirerek tavanızın büyüklüğüne göre açabilirsiniz. Ben döküm bir tava kullanacağım ve tavam oldukça büyük. O yüzden biraz büyük yaptım. Sizler tavanızın boyutuna göre açabilirsiniz. Açmış olduğumuz hamurlarımızı hemen tavamıza alalım. Tavanız mutlaka kızgın olsun ve en yüksek ateşte pişirin. Hemen hızlı bir şekilde iki tarafını da çevirelim ve hiç vakit kaybetmeden, kurutmadan yufkayı hemen bir poşetin içerisine alın. Eğer açıkta bırakırsanız kurur. Tarifin tüm detaylarını YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.